Hoş geldiniz. Bugün Amazon'da Handmade kategorisinde ayda 3000 dolar ya da daha fazla kar ettiren ürün bulmaya çalışacağız. Bu konuda yorumlardan çok fazla talep geldiğinden ötürü özellikle Türkiye'de ürettirebileceğiniz ürünler üzerine yoğunlaşacağım. Çoğu insan ürünü doğru şekilde nasıl araştıracağını bilmiyor. Pazarı nasıl doğru analiz edeceğinin farkında değil. Bu da insanların yanlış ürünlerle pazara girip zarar etmelerine sebep oluyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde siz de Türkiye'de ürettirebileceğiniz el yapımı ürünleri bulup rekabetten nasıl ayrışılacağını görüp öğrenmiş olacaksınız. Hatta ürünlerin karlılıklarını hesaplamayla alakalı da tiyolar vereceğim bu videoda. 7 yıldır Amazon'da satış yapıyorum, markalar büyütüyorum. Kendi tecrübelerim dahilinde umarım yeni başlayanlara faydalı olur. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz bunun gibi daha fazla içerikten haberdar olmak için beğenip takip etmeyi unutmayın. Şu an Amazon'un sayfasındayım. Size yapmanız gereken en kestirme yolu adım adım anlatacağım. Fakat ilk etapta bir hatırlatmada bulunayım. Handmade kategorisinde, el yapımı kategorisinde satış yapmanız için Amazon'dan izin almanız gerekiyor. Hemen 30 saniyede anlatıyorum. Google'a girip Amazon Handmade Application diye yazıp arattığınız takdirde çıkan sayfada en üste basıyorsunuz. Açılan sayfadan aşağıdan Apply Now'a basıyorsunuz. Buradan Get Started dediğiniz takdirde size doldurmanız gereken bir Amazon paneli geliyor. Bu paneli doldurduğunuz şekilde kategori seçip resimleri yükleyip istediği bilgileri doğru şekilde verdiğiniz takdirde buradan Submit Application'a basarak Handmade kategorisi için başvuruda bulunabiliyorsunuz. Ürün araştırmaya geri dönecek olursak hemen buradan Bestsellers kısmına basıyorum. Burada Amazon'un yapısından size daha önce bahsetmiştim. Amazon kendi içinde kategorilerden oluşuyor. Alt kategorilere indikçe rekabet gitgide azalıyor. Tabi burada ilk etapta doğru kategoriyi seçmek gerekiyor. Bizim bu videomuzun konusu Türkiye'de ürettirilebilen el yapımı ürünler. Ben o yüzden buradan hemen Handmade Products kısmını seçiyorum. Handmade kategorisine girdiğimiz zaman bakın burada el yapımı ürünler açıldı. Normalde Amazon Amerika'da satıyorsanız bazı kategorilerde yorumlar oldukça yüksek olabiliyor. Bakın burada Handmade kategorisine dikkat ederseniz öyle ilk başlangıçtaki ürünlerin korkunç yorumları yok. Tabii ki bu iyiye işaret. Burada güzel ürün fırsatları olabilir. Şöyle biraz aşağı inip göz atıyorum. Bakın burada hemen 25 yorumlu 17.99'dan satan bir ürün var. Bu kadar yüksek olmasından ötürü dikkatimi çekti. Ürünü açtığımda bakın arkadaşlar, el yapımı kabak şeklinde bir ürün. Şimdi tabii bu ürün neden bu kadar sattığını merak edebilirsiniz. Yani neden 17. sırada olduğunu. Bakın cirosuna bakarsanız son 30 günde 35 bin dolar ciro yapmış. Yani bu yaklaşık 7-8 bin dolar net kar elde ettiği anlamına geliyor. Tabi ortalama rakamlar veriyorum. Ürün resimlerine baktığınızda öyle çok muazzam, şahane resimleri yok.
Kendi imkanlarıyla resmi çekmiş, buraya koymuş, böyle bir satış yapmış ve arkadaşlar emin olun 3 hafta sonra gelip baktığınızda bu ürün belki 80 bin, 90 bin, 100 bin dolar gibi bir ciroya ulaşacak. Sadece bir ay gibi bir sürede. Bakın satıcıya hemen buradan satıcının profiline gidiyorum. 62 tane feedback'i var. Çok öyle Amazon gurularından birisi değil. Başlangıç seviyesindeki bir satıcı. Evet, birkaç yıldır satış yapabiliyor ama aman aman tecrübesi yok. Çok basit el yapımı bir ürün yapmış. Cadılar Bayramı'nın avantajından faydalanıyor ve bakın siz burada bu üründen ilham alarak seneye bu ürüne rakip olarak girebilirsiniz. Fakat çoğu insan şu noktada hata yapıyor. Büyük ihtimalle yine burada birebir kabak yapmaya çalışacaksınız. Bunun yerine Cadılar Bayramı'nda insanların neye ilgi duyduğunu anladığınız takdirde en az bu ürün kadar ciro yapabilme ya da kâr edebilme şansınız zaten mevcut. Ya da hiçbir şey yapamıyorsanız, hadi sezonal ürün yapmıyorsanız hali hazırda satan bir ürününüz vardır. Bu ürüne Cadılar Bayramı'na özel varyasyon girersiniz arkadaşlar ve buradan çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bakın sorun ürünü satmak değil, ürün zaten satılır. Buradaki sorun siz bu kadar ürünü ayarlayabilir misiniz? Ya benim tahminim 3-4 bin ürün daha satacak. Yani bir ay gibi bir sürede 7-8 bin adet ürün satışı yapacağı anlamına geliyor. Tabii bu kadar ürünün hazır edilip edilemeyeceği gerçekten büyük sıkıntı. Kategori bazlı araştırma yapacağım. Buradan güzel yapılabilir ürün fikirleri vereceğim size. En sonunda asıl ben olsam nasıl bir ürün yapardım? Bu rekabet ortamından nasıl ayrışırdım? Bunu da bu videoda zaten bulabileceksiniz. Buradan hemen ilgimi çeken kategorileri açıyorum. Baby kategorisini açıyorum. Elektronik kategorisini açıyorum. Aşağı indiğimde Pet Supplies ilgimi çekiyor. Buradan Party Supplies ve Toys and Games açıyorum. Kendi ilgimi çeken kategorileri açtım. Videoyu çok uzatmamak adına sadece işinize yarayacak kısımları anlatacağım. Şimdi ilk kategoriyi açtığımda benim burada bulmak istediğim şey düşük yorumla yüksek fiyattan satış yapabilmiş ürünler. Bakın burada bir bebek ürünü var. Bu kişiselleştirebilir. Üzerine isim yazmaya izin veriyor. Dikkat ederseniz ürün FBM, yani kendisi gönderiyor. Tabii bu ürünü Türkiye'den yapmak sıkıntı olacaktır. Bunu büyük ihtimalle Amerika'da ürettirip müşterilere kargoluyor. Bakın böyle insanlar üzerine yazım yaptıkları ürünler satıyorlar ama FBM ürünler, yani Amerika'dan kargo olunan ürünler, bunları Türkiye'den yapmak sıkıntı olacaktır. Ben böyle hani Amazon deposuna gönderip satılabilir burada ürün bulmaya çalışıyorum, dikkatimi çekecek. Mesela şu ürün düşük yorumla iyi satış yapabilmiş, dikkatimi çekiyor. Cirosuna bakıyorum. 10.000 dolar ciro yapmış. Bakın 2,5 yıldız yorumla, yani bir ürün bu kadar kötü yorumla bu kadar yüksek satış yapabiliyorsa burada belli ki bir açık vardır. Bu fırsatı değerlendirmek lazım. Tabii şu konuda da uyarayım. Bebek ürünlerinde her zaman sertifikasyon isteme ihtimali var. Bu konuda da tedbirli olmanızda fayda var. Sonraki kategoriye geçiyorum arkadaşlar. Bakın sonraki kategoride yine sticker görüyorum. Telefon kılıfları görüyorum. Burada hemen 24.90'dan Bu ikinci sırada yer alması dikkatimi çekiyor. Yine aşağı indiğimde stickerlar görüyorum. Tabi burada Trump seçimlerden dolayı fazla satması burada anormal bir durum değil. Tabi bakın burada yine vurguluyorum. Halihazırda satan bir ürününüz vardır. Trendleri kovalarsanız hemen varyasyonla girip burada yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Bu her zaman mümkün. Burada şu ürün 54.99'dan 52 yorumla satmış. Güzel olduğu açısından dikkatimi çekiyor. Bakıyorum 4000 dolar ciro yapmış. Fena değil. Yani düşük sermaye yapılacak bu ürün. Fakat dikkat çekerim, kişiselleştirilebilir. Yine böyle ürünleri Türkiye'den göndermek çok hızlı olmayacağından dolayı iyi bir seçenek olmayabiliyor. Açıkçası bu kategoride benim ilk etapta direkt satabileceğim, yani satmayı düşüneceğim kategorilerden birisi değil. Ben direkt Amazon'a gönderip burada satabileceğim kategoriler daha çok ilgimi çekiyor. Fakat burada söylemeden de edemeyeceğim. Bakın bu satıcı kağıt bir sticker satarak 2000 dolarlık satış yapmış bu ayda. 330 tane, yani gayet düşük maliyetli bir ürün. Fakat bu kadar düşük ürünleri yine de ben tavsiye etmiyorum. Sonraki kategoriye geçtiğim zaman, ürünlere baktığım zaman burada yine maskeler var. Ve bu üründen kedi maskesi ürün dikkatimi çekti. Yani çünkü ilk onda yaklaşık 4 kişi satıyor ve çok pahalı bir ürün olduğunu da zannetmiyorum. Mesela ben bu ürünü düşünebilirdim. Tabii cirosuna bakıp ikna olduktan sonra ne kadar satış yaptığıyla alakalı. Yani bakın bu ürün 2000 adet satmış gösteriyor. Bu muazzam bir rakam. Bakın ciroya baktığınızda 45.000 dolar ve bunu 3.4 yorumla almış. Liste oldukça berbat durumda. Yani bu ürün kesinlikle yapılabilir gibi görünüyor. Ben bu ürünü yapmayı düşünürdüm fakat çoğu insandan farklı olarak bakın burada görmüşler, ürünü birebir aynısını yapmış, birebir aynısını yapmış, birebir aynısını yapmış. Ben bu pazara girecek olsaydım kesinlikle birebir aynısını yapmazdım. Burada bu satıcı eğer 45.000 dolar ciro yapabiliyorsa buradan 10.000 15.000 dolar pay almak oldukça basit. Ve liste kalitesi bu kadar kötü olduğu halde burada yapılması gereken doğru şey bu ürünün hikayesini anlamak, hikayesini araştırmak. Yani bu ürün Batman'den ötürü, yani DC evrenindeki Batman karakterinden ötürü mü satılıyor? Yoksa Cadılar Bayramı'ndan ötürü mü satılıyor? Bu ürünün bir hikayesi var arkadaşlar. Bu ürünün hikayesini anlayıp araştırıp, Amerika'da olan biri olabilir, YouTube'dan araştırıp bunu anladıktan sonra bu ürüne bir bundle yapılabilir. Bunu daha iyi hale getirilebilir. O insanların ürünü satın alma sebebiyle, insanların ürünle bağlantı kurma, bağ kurma sebepleriyle alakalı müşterilere daha fazla sebep sunarak bir bundle ekleyerek bu ürüne girebilirsiniz ve rahatlıkla buradan 15.000 20.000 dolar ciro yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki senaryoya göre konuşuyorum. Yani birisi gelip burada 3.4 yorumla FBM olarak 45.000 dolar ciro yapıyorsa arkadaşlar burada gayet karlı bir durum var. Kimse bana gelip burada Amerika'da çok yüksek rekabet var demesin. Burada girişimci olarak marifet farklı düşünebilmek, nasıl ayrışabileceğine kafa yormak. Hemen diğer bir kategoriye geçiyorum. Bakın bu kategoride indiğim zaman yine burada FBA ürünler var. Hoşuma gidiyor. Mesela şu ürün dikkatimi çekiyor. 16.99'dan 64 yorumla. Gayet güzel satmış. Yine bakın aşağı iniyorum. 94. Yine bakın şuraya bakıyorum. 80. Yani burada bu kategori çok güzel bir kategori gibi görünüyor. Bakın Handmade kategorisinde 4.7 yıldızlı 64 yorum var. 5500 dolar ciro yapmış. Son bir ayda 1000 dolar en az karı vardır görüşündeyim. Ve bundan çok daha güzel tasarımlar yapılabilir. Üzerine yazılacak yazılar üzerine kafa yorulabilir. Daha iyisi yapılabilir. Yani buradan kesinlikle bir yerlerden harekete geçirip başarılı olunabilir. Diğer bir ürüne bakıyorum. Bakın 16.900 dolar ciro yapmış. Gerçekten mükemmel bir ürün. Yine ben ürün yapacak olsaydım bu tarz bir ürün yapmayı düşünürdüm. Bakın böyle ürünleri yapmak için Amazon uzmanı olmanıza gerek yok. Sadece buradaki müşterilerin davranışlarını tanımanız, bunları iyi analiz etmeniz gerekiyor. Doğru ürün seçmek için altın kuralı anlamanız gerekiyor. İşin bir analiz kısmı var doğru yapılması gereken, bir de müşterileri tanıma kısmı var. Doğru ürün bu altın kuralı uyguladıktan sonra ortaya çıkıyor. Bununla alakalı zaten geçmişe detaylı bir video yayınlamıştım. Tüm ileri seviye stratejileri kapsayan, hiçbir şeyi saklamadan ücretsiz bir eğitim yayınladım. Eğer ayrıntılı olarak merak ediyorsanız açıklamalara bıraktığım bu link üzerinden eğitime ulaşabilirsiniz. Ürüne geri dönecek olursanız bakın bu ürünleri Türkiye'de yapımını el yapımı olarak yapan, satan birçok insan vardır. Sadece bu insanlar kendi tecrübeleriyle bile müşterilerin ne tarz ürünleri sevdiklerini, en çok satan ürünleri biliyorlardır. Sadece bu müşterileri tanıyan, müşterilerin neyi sevdiğini bilen birisi bile emin olun buradan güzel pay alabilir. Tıpkı bu satıcının yaptığı gibi buradaki başarı rastlantı değil. Bu ürünü tutacağını bildiği için başarılı olmuş. Siz de eğer buradaki insanların ihtiyaçlarını biliyorsanız, bu kategorilerde donanımlıysanız, tecrübeniz varsa burayı değerlendirmeniz gerekiyor. Yine bakın sonraki ürüne bakıyorum. Gayet basit bir baby shower ürünü. Hani bana sürekli diyorlar bebek kategorisinde ürün satayım, bebek kategorisinde ürün satayım. Şimdi bebek kategorisinde ürün satmak istediğinizde anneler özellikle bildikleri markalara özen gösteriyorlar. Burada herkes gibi düşünerek bebek kategorisinde başarılı olma şansınız zor. Fakat bakın bu kişi de bebek kategorisinde satış yapıyor. Baby shower ürünü burada satmaya kalkmış ve handmade ürünü. Siz burada altın kuralı uygulayarak rahatlıkla başarılı olabilirsiniz. Yani ben burada benim böyle bir ürünüm var bunu satayım değil de Türkiye'deki bir insanın mantığıyla değil de Amerika'daki insanların bu baby shower'da ne aldıklarını anladığınız takdirde YouTube'dan izleyebilirsiniz. Oradaki insanlarla iletişime geçebilirsiniz. Buradaki insanların yaşam tarzına uygun şekilde, bunun birebir aynı değil, yine aynı hedef kitlenin ihtiyaçlarına uygun şekilde bir ürün tasarlayarak burada girdiğiniz takdirde zaten başarılı olursunuz arkadaşlar. Bakın bunları size kimse anlatmayacaktır. Size al yap kazan şeklinde tiyolar veriyorum. Burada sonraki kategoriye geçiyorum arkadaşlar. Yine bakın sonraki kategoride oyuncakla alakalı bir kategori. Ahşap ürünler. Yani ben iyi biliyorum, Türkiye'de bu tarz ürünler rahatlıkla ürettirilebiliyor. Şimdi bunu benim gösterdiğim çoğu insan hemen tutup bu ürünleri Trendyol'dan bulup Amazon'da burada satabilir miyim diye düşünme eğilimine girebilirler. Burada yapmanız gereken şey handmade ürün olarak yine bir önceki örnekte de verdiğim gibi buradaki insanlar nelere ilgi duyuyor? Önce bunu analizini yapmanız gerekiyor. Mesela ben bu kategoride satacak olsam direkt bu ürünleri satmazdım. Direkt handmade kategorisinden çıkıp Toys and Games kategorisine girerdim. Yine ahşap kategorisine, oradaki insanların en çok nelere ilgi duyduğunu, bunun gibi ne tarz ürünlere ilgi duyduğunu anlamaya çalışırdım. Bunun analizini yapmaya çalışırdım. Çok satan ürünler arasında bağlantılar kurmaya çalışırdım. Amerika'daki insanların yaşam tarzını anladıktan sonra bu kategoriye girip hele bir de bunu Türkiye'de ürettirebilirsem arkadaşlar rahatlıkla güzel kazançlar sağlayabilirim. Hatta ne demek istediğimi daha iyi anlatayım. Mesela buradan aşağı iniyorum. Bakın şu ürün dikkatimi çekti. Tic Tac Toe. Ürünü hemen açıyorum. Açtığım zaman arkadaşlar bakın burada son bir ayda 5000 dolar ciro yaptı. Ben Tic Tac Toe'nin zaten Amazon satıcısı olduğundan ötürü Amazon'da iyi sattığını biliyorum. Ve bakın bu da diğer insanların bilmediği bir şeyi biliyor. Farklı düşünmüş. Ne yapmış? Amazon'da bu ürünün iyi sattığını bilip bu kategorilerden ilham alıp aynı mantıkla düşünmüş. Bu ürün satıyor. O zaman aynı hedef kitle. Amazon'da satın alıyorsa handmade kategorisinde satın alacak. Ben burada ne ürettirebilirim mantığıyla düşünüp bakın burada farklı şekilde bu ürünle pazara girmiş ve buradan kar elde ediyor. Bakın burada satıcıya bakalım isterseniz. Satıcıya hemen baktığımızda 27 ratingle burada güzel kazanç sağlamış. Genel olarak toparlarsak Amazon Handmade kategorisinde düşük sermaye ile aylık 1000 ila 3000 dolar kar edebilecek ürün fikirleri paylaştık. Burada görmüş olduğunuz satıcılar, örneğini vermiş olduğum satıcılar çok Amazon'u müthiş derece iyi bilen satıcılar değil. Bir yerden başlayıp adım atmışlar, harekete geçmişler ve bir kazanç sistemi oluşturmuşlar. Amazon'da private label iş modeliyle kendinize sürdürülebilir, her ay düzenli kazanç getiren iş sistemleri kurabilirsiniz. Yapmanız gereken şey diğer insanlardan farklılaşmayı, ayrışmayı bilmek. İşin güzel tarafı kendi yaratıcılığınız kadar özgürsünüz. Yani kaderiniz başkasının elinde değil. Sadece birazcık farklı düşünmeniz gerekiyor. Ürününüzü doğru hedef kitleye ulaştırdıktan sonra gerisi bilgisayarla süreci doğru yönetebilmek. Bu konuda merak ettikleriniz varsa yorumlardan ya da DM atarak sorabilirsiniz. Herkese yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca bana birebir ulaşmak istiyorsanız da en kestirme yol Instagram'dan DM atmak. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Her hafta bu tarz içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Sonraki videoda görüşürüz.